7 saniye artık karşılaşmada. Bu atıştan da isabet gelmedi. Nonyi pota altında basketi buluyor. 71-56 oluyor skor. Son 3 saniye artık. 3 saniye var karşılaşmanın sona ermesi için. Şu anda skor 71-56. 2.5 saniye var. Ve karşılaşma sona eriyor. Böylece 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde şampiyon Fenerbahçe oluyor. Son karşılaşmada Fenerbahçe rakibini 71-56 yeniyor değerli basketbol severler. 2-2'lik eşitlik vardı. Eşitliği bozuyor. Durumu 3-2 yapıyor. Ve böylece 18 yıllık tarihinde ilk kez 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde şampiyonluğa ulaşıyor.
Şimdi Fenerbahçe'yi kutlamak lazım. Hakikaten nerelerden nereye getirdi olayları. Sene başında belki bunları düşünmüyordu ama Clarissa Davis diye, Naj diye bir oyuncu geldi Women NBA'den ve her şeyi değiştirdi. Tabii bu bütün camianın inancı, idarecilerinin, antrenörlerin hep birlikte ve bu takımı yarattılar. Onların için hepsini kutlamak istiyorum. Galiba bundan sonraki yıllarda Galatasaray artık onlara yetişmeye çalışacak. Çünkü Türkiye böyle iki güzide takımı var. Ben gene burada Beşiktaş'ı çok genç ve iyi bir kadroyu kurmuş olan Beşiktaş'ı İstanbul Üniversitesi gibi, Brisa gibi takımlardan çok şey bekliyoruz. Botaş gibi. Türk kız basketbolu giderek büyüyor. İşte bakın tribünlere, bakın Fenerbahçe coşkusuna.
Değerli basketbol severler, 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde 1998-99 şampiyonu Fenerbahçe. 18 yıl sonra gelen bir şampiyonluk. Neler söyleyeceksiniz sıcağı sıcağına Sayın Göksel Serhat?
Yani bu bir inancın, biz buna çok inandık sene başından beri takım olarak. Herkes bizle dalga geçti. Galatasaray Avrupa 3. olduktan sonra biz kupada yenmiştik. Dediler ki yorgunken yendiniz. Son 5 maçta 4 kere çok farklı yendik. Ve bizi sağ olsun basın çok motive etti. Çünkü Galatasaray Avrupa 3. olunca onları seneye Avrupa şampiyonu olarak olacak diye motive etti. Halbuki daha Türkiye şampiyonu belli olmadı. Seneye Avrupa Ligi'nde biz oynayacağız. Onların yaptığı derecenin daha üstünü yapacağız.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Evet değerli basketbol severler, İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'nda 1. Bayanlar Basketbol Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Fenerbahçe'den önce Galatasaray playoff serilerinde playoff finaline 1-0 önde başlamıştı.
1-0 önde başladı Galatasaray ancak ilk karşılaşmada rakibine 72-59 mağlup oldu. Durum 1-1 oldu. Ardından ikinci maçta Galatasaray'ın 58-50 üstünlüğü vardı ve 2-1 oldu durum Galatasaray lehine. Üçüncü karşılaşmada ise İstanbul Darüşşafaka Ayhan Şahenk Spor Salonu'nda 66-49 Fenerbahçe üstünlüğü vardı ve durum 2-2 oldu ve şampiyonu belirleyecek karşılaşma son maça kaldı ve son karşılaşmada da Fenerbahçe rakibini 71-56 mağlup ediyor ve 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde Fenerbahçe'nin 1. Bayanlar Basketbol Ligi'ndeki 18 yıllık tarihinde ilk kez şampiyon oluyor. Hemen hatırlatalım, Galatasaray'ın 9'u üst üste olmak üzere tam 10 şampiyonluğu var 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde. Biraz sonra madalya ve kupa töreni yapılacak. Ben hemen yerime geçiyorum madalya ve kupa töreni için.
Sevgili basketbol severler, 1998-1999 sezonu Deplasmanlı Bayanlar Ligi ve Playoff serisi müsabakaları az önce oynanan Fenerbahçe Galatasaray
İşte şampiyonluk kupası değerli basketbol severler. Tam 18 yıl bekledi Fenerbahçe bu kupaya uzanabilmek için.
sonucu
Bu yıl ikinci kez önemli bir karşılaşmada yeniyor Galatasaray'ı Fenerbahçe. Önce Türkiye Kupası'nda, 7. Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe finalde rakibini 72-53 mağlup etmişti ve kupaya uzanmıştı. Bugünse 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde playoff finalinde son karşılaşmada şampiyonluk maçında rakibini 71-56 mağlup ediyor ve kupaya uzanıyor. Evet Sayın Sadıkoğlu, bu başarıyı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben bu Didem'i, Serap'ı, Arzu'yu alnından öpüyorum yani muhteşem oynadılar ama bu Clarissa Davis'e bir acayip bir şey. Nereye giderse orayı şampiyon yapıyor. Ve şimdi gelecek senenin de en önemli adamı oldu. Hakikaten Fenerbahçe iyi bir takım kurdu ve Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek. Ve çok güçlü bir kadrosu var. Yani bu kadroya bir yatırım yaparsa, bench'i de kuvvetlendirirse muhteşem olurlar.
Elbette iki takımdan birisi kazanmak ve şampiyon olmak istiyordu ama kim kazanırsa kazansın sonuçta kazanan Bayanlar Basketbolu oluyor. Çok fazla ilgi yok deniyordu Bayanlar Basketbol Ligi'ne. Ancak gelen başarılardan sonra Basketbol Ligi'ne ilgi gösterildi ve ilginç bir görüntü şu arada. Bu arada saha içinde timsah hareketi diyebiliriz. Özellikle futbolcuların yaptığı bir hareketti bu. Bu kez bayan basketbolcular bunu sahaya taşıyorlar. İşte Fenerbahçeli oyuncuların sevinci. İlk önce ikinciliği kazanan, finalde rakibine yenilip ikinci olan Fenerbahçe madalyalısını alacak. Fenerbahçe Galatasaray madalyasını alacak. Fenerbahçe bu galibiyetle ülkemizi gelecek yıl Avrupa Bayanlar Ligi'nde temsil edecek.
Fenerbahçe ise ve Galatasaray ise Ronchetti Kupası'nda ülkemizi temsil edecek. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu onu Avrupa Ligi'nde ülkemizi temsil etmeye götürüyor.
Jülide Sonat'ı tarafından verilecek.
İşte Göksel Zeren'in mutluluğu. İlk önce Galatasaray'ın kaptanı Derya geliyor.
1999 sezonu
Madalyasını alacak biraz sonra.
takımı Galatasaray'a
Teker teker Galatasaraylı oyuncular. Basketbol Federasyonu Başkanı Turgay Demirel madalyalarını takıyor. Yanlarında ise Bayan Basketbolundan sorumlu Federasyon Yönetim Kurulu üyesi Jülide Sonat var. Elbette kaçan şampiyonluğa üzgünler Galatasaraylılar, ancak son derece iyi mücadele ettiler Galatasaraylılar da. Bu yıl kazandıkları bir Avrupa üçüncülükleri var. Fenerbahçe ise kurduğu güçlü kadroyla bu yıl hem Türkiye Kupası'nı kazandı hem de 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde şampiyon oldu. İşte en son Handan alıyor madalyasını, ikincilik madalyası.
Playoff şampiyonu Fenerbahçe takımı kupa ve madalyasını vermek üzere
Derya'nın elinde şilt. 1. Bayanlar Basketbol Ligi playoff finalisti itibariyle ve şampiyon Fenerbahçe geliyor. Şampiyon Fenerbahçe'nin kaptanı Serap Köz madalyasını alıyor. Ardından diğer oyuncular geliyor. Son derece büyük bir mutluluk Fenerbahçeliler için. Zira 18 yıl sonra aradan sonra gelen şampiyonluk Fenerbahçe için. İşte teker teker madalyalarını alıyorlar. 18 yıllık tarihinde iki önemli başarısı vardı Fenerbahçe'nin. Beden Terbiyesi Kupası'nda 1991 yılında şampiyonluğu elde etmişlerdi. Ardından bu yıl Türkiye Kupası'nda şampiyon oldular. Ama belki de en anlamlı kupa bu kupa olacak. Zira 1980 yılından beri oynanan 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde ilk kez şampiyonluğa ulaşıyor Fenerbahçe. İşte Göksel Zeren de madalyasını aldı. Tam 12 sezondur takımının başında Göksel Zeren ve diğer idareciler Fenerbahçe'de ve son olarak karşılaşmanın adeta kraliçesi diyebileceğimiz Clarissa Davis geliyor. Galatasaray'da oynadığı 3 sezonda şampiyonluğu getirdi takımına. Şimdi de Fenerbahçe'ye şampiyonluğu getiriyor adeta. Ve Serap Göz şampiyonluk kupasını alıyor. 1998-99 1. Bayanlar Basketbol Ligi'nde şampiyon Fenerbahçe. İşte Serap'ın elinde yükseliyor şampiyonluk kupası ve diğer oyuncular. Büyük bir mutluluk var Fenerbahçeli oyuncularda.
Seyirciler de ortak oluyor. Fenerbahçe seyircisi karşılaşmanın başından sonuna kadar yalnız bırakmadı takımını. Biraz önce de söylediğimiz gibi şampiyonluğu Fenerbahçe elde ediyor. Galatasaray ikinci oluyor. Sonuçta bir kazanan var. Ama nihayetinde kazanan bayan basketbolu Türkiye'de. İşte gurur tablosu. 18 yıllık bekleyiş. Göksel Zeren'in ve teknik ekibin 12 yıllık çabası ve ardından gelen başarı tablosu. Hep birlikte Fenerbahçe marşını söylüyorlar. Fenerbahçeli oyuncular ve yöneticiler. İşte Abdi İpekçi Spor Salonu. Göksel Zeren. Değerli basketbol severler, böylece İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'ndan yaptığımız bir naklen yayın daha sona eriyor.